Evet, balık kancadan nasıl çıkartılır? Arkadaş şimdi bize gösterecek. Eline bakalım şimdi. Bakalım Hüseyin Bey. Göster bakalım. Kancayı göster ilk önce.
İşte kanca. Kanca şöyle.
Balığı da göster.
Balığımız da bu.
Evet.
Şunu şöyle yavaşça çıkartıp çıkıyor.
Evet.
İşte bu kadar basit.
Evet. Arkadaş şu anda kancadan balığı çıkardı ve poşete koyuyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bütün balıklara bakalım. Çıkardığımız balıklara.
Bakın hamsi var, dere var, farklı farklı türlerimiz var. Videoya çeksene. Bakın bakın video video. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bu bile var.
Tamam.
Bu var. Bunu çek bunu.
Evet. Hüseyin Bey'e teşekkür ediyoruz.
Bu da var.
Çıplak balığını göstersene.
Çıplak balık.
Tamam. Bay bay.
Bunu da gösterelim.